Kızım ne oldu? Neden ağlıyorsun? <laughs> Anne, anne çok kötü bir şey oldu. Kızım dur ağlama, ne oldu? Söyle çabuk. Anne ben mutfakta oyun oynarken yanlışlıkla <laughs> yangın çıktı. Ne? Yangın mı? Hemen yangın söndürme tüpünü alıp mutfağa gitmeliyim. Evet, çok şükür yangını söndürdük. Şimdi anlat bakalım. Nasıl oldu bu olay? Anneciğim ben biraz sıkılmıştım. Fırınla oynamak istedim. Ama böyle olacağını tahmin edemedim. Çok özür dilerim. Gel kızım, önce üzerimizi değiştirelim, sonra da bahçeye çıkalım. Seninle biraz sohbet edelim. Artık üzülme, tehlike geçti. Böyle bir durumla karşılaşmamak için bundan sonra güvenlik önlemlerini almayı unutma. Yanında bir büyük olmadan asla mutfakta fırın, ocak gibi elektrikle ya da doğalgazla çalışan eşyalara dokunma. Çaydanlıktan, sıcak tencerelerden uzak dur. Çakmak ya da kibrit kolayca alev alabilen maddelerdir. Elektrik kabloları, prizler, ütü ve elektrikle çalışan tüm aletler tehlikeli olabilir. Bunları kullanırken de mutlaka ellerimizi kuruladıktan sonra dokunmalıyız. Dikkatsiz davranışlarımız daha büyük felaketlere sebep olabilir. Yangın büyüyebilir ve başka noktalara sıçrayabilir. Bunu önlemek için mutlaka bir büyüğe haber vermeliyiz ve acil telefon numaralarını kullanmalıyız. Tüm acil numaraların birleştiği telefon numarası 112'dir. Yani 112. Numarayı aradığımızda hızlı bir şekilde kendimizi tanıtmalı, olayı özetlemeli ve adresimizi net bir şekilde söylemeliyiz. Böylece itfaiye ekipleri hızlıca olay yerine gelerek müdahale ederler. Ambulans, polis, jandarma ekiplerine de yine 112 numarasından ulaşabiliriz. Artık daha bilinçliyim anneciğim. Bir daha daha dikkatli olacağıma emin olabilirsin.